Tabii.
Sen düşmanı da böyle ararsan ooo. <laughs>
Hacı şuraya bir fırla la. Eski şu, şu, şuralar iyiydi la.
Granos'a mı?
Şuraya la. Geçtim. Şuraya da şuraya.
Gas'a gidelim. Oraya atlıyorduk daha önce ya Önder. Hep alan dışı kalıyoruz. Çok alan dışı kalıyoruz. Çok uzak kalıyoruz. Gelen oldu mu buraya?
Bir şey görmedim.
Hı?
Bir şey görmedim.
Ayak sesi var sanki.
Bir yerde var ama.
Ayak sesi var.
Yanımda.
Bir kişi daha var.
Dur.
Gerçek adamlar.
Nerede?
Hı. Evde evde. Karşıdaki evde. Vurdunuz mu? O evdekini vurdunuz mu?
Niye kimse vurmadı? Kim vuracak?
Bu evde ya. O karşı. Senin yanından geçtiğin yer var ya.
Halen orada mı? Hı?
Şuraya indi. Vurdunuz herhalde ya. Önder sen mi vurdun?
Her bir tane vurdum yani.
E niye söylemiyorsun?
Değil mi yanımda?
Niye söylemiyorsun?
Senin, senden bir kişi daha var.
İki kişilerdi işte.
Ben
Bir, Birinde Ezman vurdu.
Öbürü nerede?
Ezman vurdu bir tane.
E o zaman bitti.
E onu diyorum Önder sabahtan beri sesini çıkarmıyor, loot yapıyor.
Bir tanesini o vurdu ya.
Lan bir tane daha var.
<laughs> La Önder var ya. Gel kendi lootumu da vereyim sana gel.
Kar doksan sekiz var burada lan.
Nerede?
Ezman alsın.
Abi.
Hadi alsın Ezman. Ben M K'yı M K'yı alacağım.
I got supplies.
Ben M K'yı alacağım.
Enemies ahead.
Ay düşman görüldü attım lan.
M K'yı aldım. M K'yı aldım. Önder.
Ey.
Senin çantada şöyle bir beş yüz altı yüz beş elli altı vardır. Biraz versene.
sekiz yüz tane var anca bana yeter lan.
Benzin bidonlarını at.
Motorla gelen var.
Nereye geliyor? Nereye geliyor? Fadıl.
Dur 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 dur. Benim burada oğlum evde.
I got supplies.
La oğlum yer yok la, bu ne lan?
Ula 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 beni vurdu la.
E söylemiyorum Fadıl.
Recep Recep.
Geliyorum da. Nerede işaret at? İşaret at.
Vurdu la, ben nasıl şey? Beni evin içinde öldü. Tek başınadır ha. Evin içinde orada. Önder abi evin içinde.
Bayılttım.
Recep.
Bayılttım bayılttım.
Elten. Hı. Beni lootluyordu ya. Şerefsiz. Bir de herhalde öbürünü öbür silah.
Dur bir saniye.
Bir dur dur onu. Bir dakika.
Selam aleyküm.
Ona bir konuş Recep.
Selam aleyküm. Var mı arkadaşın? Kanki var mı arkadaşın? Arkadaşın var mı?
Bir dakika ben ona bir şey soracağım.
Arkadaşın var mı arkadaşın?
Sen beni niye öldürdün lan genco? Tek başına çıkmışsın buralara, sandın ki kimse seni öldürmeyecek.
Niye konuşmuyorsun? Al o zaman. Ha gelenler var. Gelenler var. Öbür eve geçti.
Ezman sen orada dur Ezman. Sen göster kendini.
Ay aslanım.
Ee.
Ya olabilir ha. Aa yukarıda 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 önümüzde önümüzde. Hadi.
Önder dur dur dur. Dur bir saniye.
Recep, Recep sen can bas. Sen can bas. Recep can bas zaten bir tane kurşuna gidersin.
Önder dur Önder dur. Acele etme. Ezma sen etrafını.
Adam orada duruyor herhalde.
Çekil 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 çekil.
Orada solda solda Recep solda.
Çekil ya Önder bir dur la. Birini indirdim. Öbürünü bitirsen.
Ya yakında niye niye şey açıyorsun?
Öbürünü bitir. Ha dur dur çekil. Hala bir çekil ro.
Orada orada orada. Ne bağırıyorsun Recep?
Ezman gel la. Ezman gel la.
Hala gel gel.
Çabuk çabuk.
Hala adamları bitireyim dur bekle.
Ezman.
Mayın iki yüz.
Hele sen adamları vur adamları.
Vurdum vurdum. Vurdum gel.
He.
Önümde durmuşsun adam öbür tarafta gelmiş.
E, tamam sen adamları vur Ezman'a git.
Yok yok vurdum. Vurdum Önder. Heyecana geliyorum.
Recep heyecana geldi mi duramıyor.
Yok adamla ya ya adamı bitireyim gene seni kaldıracağım.
Hele heyecan yapıyor lan. O Ezman hadi lutotki.
La bir sürü dürbün vardı. Dürbün alamamışım la. iki x var mı?
Recep adam yakında zaten niye dürbünü açıyorsun ki?
Kafadan vuruyorum o zaman ya.
Yo, aç, açtığın zaman adamı tutturamıyor ki.
ikiyi gelse ama.
Üç tane beş tanesi boşa gidiyor.
Gelin gelin. Bana doğru gelin. Dördü de getir. İkisi de lazım. Üçü veririm ben sana.
Onu getir, bunu getir, şunu götür.
La yok ben sandıklara bakmadım. Onlar sandıkları lootluyorlardı kardeşim. Dur Önder bir gelme Önder bir gelme. Önder dördü de aldın ya.
Al şu dördü al. Al al.
<laughs>
Önder başımın belası ya.
Al şu iki x'i de al.
Aldım aldım ikisi. Aldım.
Ver ver ver, ne kadar varsa ver.
Aldım aldım.
Al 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 şu çantayı da al.
Ümit abi.
Al şu çantayı da al.
<laughs> Çanta.
Oha sen çantayı vermezsin.
<laughs>
Sen her şeyi verirsin çantayı vermezsin. Dur gitme gitme dur gitme. Alanı versin mi? Gitme dur. Ay.
Evin içine gireceğim.
Recep şu önündeki taşı bir zoomlasana, orada biri var sanki ya. Diyor sol sol.
Hangi taş?
Sol büyük taş. Bekle be, bir dursan. Şu karşıda la. O sağ sağ sağ. Yukarı. Ha orada. Ha orada. Yok değil mi?
Marked a location.
Yokmuş. Adam değilmiş.
Gel Önder.
Bir can basak la.
Kronos tarafına gelirler, gelirler.
La acele etme gitme gitme acele etme. Daha alan yakın.
Alana, alanın girişine gir.
Hadi bir birincilik bekliyorum.
İnşallah. Alanın girişine girek bekleyek Önder.
Adamın hep Kürt toparlayın birinciliği.
Niye la abi? Oluruz. Kendine güven la. Manyak mısın? Nasıl oynuyorsun? Canavar gibi oynuyorsun.
Biliyoruz da magi adam görünmüyor zaten.
Orada bir tane takım aldım.
Zor görünüyor.
Bir takım aldım la orada. dört. Ha, önümüzde drop var. Biraz sağlam bir yer alak da. Bu güzel oldu. Önder. Fadıl niye konuşmuyorsun?
Hı. Fazla bir şarkı söyle la.
Fa- Fadıl sana yetişemedim orada.
He? Yok. Zaten yetişemiyordun.
Dur bekle, alan gelsin. Bekle. Bekleyin alan gelsin.
Abi şarkı söyle.
Fazıl.
He abi.
Çök Önder çök. Önder çök.
Bir uzun söyle dinleyek ya.
Yok bizim çocuklar ya.
Önder çök.
Çocuklar yatıyor ya.
He.
Öyle onlar yatıyor ya.
Kaç yaşında lan?
Altı yaşındadır, elinden öper.
E Allah bağışlasın.
Allah razı olsun abi cümlemizinkini.
Alanı bize verdi. Ha tepede araba var.
Allah Allah razı.
yüz elli yönünde araba var bak. Bak Kronos'a doğru geliyor. Gel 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 şuradan önünü kesek gel. Gel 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 buraya gelecekler. Bu tarafa geçin. Bu tarafa geçin. Bu tarafa geçin. Saklanın. Kronos'ta da adam var.
Ama ona çatsın.
Çatışsın çatışsın.
Çatsın.
Onlar bu tarafa gelecek. Arabayla geliyorlardı. Onlar bu tarafa gelebilir. Bu evlere gelebilir. Önder o tarafa iyi bak ha. O tepeden ateş ettiler ya, oraya iyi bak.
Hmm. Hmm.
Karşıya geçsek var ya çok iyi olacak. Dur bekle.
Hmm.
Acele etme.
Hı hı.
Ha. Tam buradalar. Dur. Gördüm. Buradan göremiyorum.
Acele etme rahat.
Çekil biraz. Bu tarafa gel. Evin üstündeydi ama. Şuradaki ev mi? Gel bunları arkalarız.
Onlar çatsın.
Gelin gel. Gel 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 bunları arkalayacağız. Gel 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 gel. Göstermeyin kendinizi. Dipten gelin. Gel gel gel.
Ee, gel. Hı. Saklanın. Biri bu evin üstünde bak. Dur. Tamam, dur. Dur biz. Bayıltı, bayılttılar onu. Dur.
Tamam.
Dur. Bayılttılar onu. Bir saniye. Kendini gösterme. Sağ tarafı gösterme bak. Sağ tarafı gösterme.
Recep daha da sollu gidin oradan arka arkadan öbürlerini arkalayın. Sollu gidin o boşluklar var ya.
Öbürleri bizi görebilir. Dur. Dur belki onlar buraya onları raşlamaya gelebilir.
Öbürleri görünür.
Ateş etmeyin. Onları raşlamaya gelebilirler. O zaman ikisini aynı anda düşürürüz. Şu çatıdaki Burak mı?
Dur acele etme, acele etme Recep. Kimse yok. Daha dokuz kişi var. Şey.
Raşla raşla raşla. Oradan gel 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 gel. Baygınları var, bombalarız orayı.
Onlar sizi bombalıyor.
Neyi bombalıyor?
Ha, onlar arkadan geliyor Recep'le. Sisin ora var ya.
Bombalayın her tarafı. Bombalayın. Rastgele bombalayın.
Orada taşın üstünde Recep bak. Karşıda adam. Bu acemi. İki tane var orada. O sana tam attı adam.
La la la. La burada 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 vur bunu.
Oh.
Burada ya, yanımızda.
Oh. Vur vur vur.
Ha vurdum da. Üç kişiler.
Ya siz niye bu dürbünü açıyorsunuz ben anlamıyorum ha.
Aynen.